Kediler, uykuya dalma konusunda oldukça uzmanlaşmış hayvanlardır. Günde ortalama 15 saat uyurlar ve bu uykuyu kısa kestirimler halinde alırlar. Sokak kedileri, uyumak için güvenli ve rahat bir yer bulmakta zorlanabilirler. Yine de kendilerini güvende hissedecekleri ve dinlenebilecekleri birçok yer bulabilirler. Ağaçlar. Ağaçlar, sokak kedilerine tırmanabilecekleri ve çevreyi seyredebilecekleri bir yer sağlayabilir. Ayrıca kedilere güneş ışığı ve hava akımı da sağlayabilirler. Çalılar. Çalılar, sokak kedilerine saklanabilecekleri ve güvende hissedebilecekleri bir yer sağlayabilir. Sokak kedileri için uyku, hayatta kalmak için çok önemlidir. Uyku, kedilerin enerjiyi korumasına, büyümesine ve onarılmasına yardımcı olur. Ayrıca kedilerin stresi yönetmesine ve bağışıklık sistemlerini güçlendirmesine yardımcı olur.